Merhabalar. Şöyle bir soruyla başlayalım. İnandığımız doğru ile gerçek sizce aynı şey mi? Günlük hayatta bu iki kelimeyi sanki eş anlamlıymış gibi kullanıyoruz, değil mi? Peki ya bu basit alışkanlık aslında tarihin en büyük çatışmalarının arkasında yatan tehlikeli bir yanılgıysa? Hadi gelin bu işin aslını birlikte çözelim.
Filozof Thomas Huxley'nin bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Çoğumuzun farkında olmadan yaptığı bir şeyi söylüyor. Gerçekleri kendi inançlarımıza, kendi doğrularımıza uydurmaya çalışıyoruz. Oysa Huxley diyor ki, hayır, tam tersi olmalı. Asıl görevimiz kendimizi ve düşüncelerimizi gerçeğin kendisine uydurmaktır.
İşte asıl soru bu. İnsanlar kendi doğruları uğruna nasıl bu kadar ileri gidebiliyor, nasıl bu kadar şiddetli savaşlar verebiliyor? Bu sorunun cevabı belki de sandığımızdan çok daha basit, küçücük bir zihinsel hatada gizli. İlk durağımız tüm bu çatışmaların temelinde yatan o basit ama bir o kadar da tehlikeli denklem. Bütün sır her gün kullandığımız iki kelimenin anlamında saklı aslında.
Gelin işe en temelden Türk Dil Kurumu sözlüğünden başlayalım. Bakın şimdi çok ilginç bir şey var burada. Doğru kelimesinin ikinci tanımına bir bakın. Gerçek, yalan olmayan. Peki gerçek kelimesinin tanımı ne? Yalan olmayan, doğru olan şey. Fark ettiniz mi? Kelimeler resmen birbirini tanımlıyor. Dilimiz bu iki kavramı adeta tek bir vücut gibi kodlamış.
Ve işte buradan beynimizde otomatik olarak bir eşitlik doğuyor. Doğru eşittir gerçek. Bu denklem ilk bakışta masum görünebilir. Ancak incelediğimiz kaynak bunu dünyanın en büyük yanılgısı olarak tanımlıyor. Neden mi? Çünkü eğer benim doğrum mutlak gerçeğin ta kendisi ise, o zaman benimkinden farklı bir doğruya sahip olan herkes yanılıyor demektir. Hatta tehlikeli demektir. İşte sayısız çatışmanın fitilini ateşleyen kıvılcım tam da bu.
Buradaki iddiaya göre bu tehlikeli doğru eşittir gerçek denklemi tarih boyunca pek çok kurum tarafından bir kontrol aracı olarak kullanılmış. Dinler, devletler, milliyetçi akımlar hepsi insanları tek ve sorgulanamaz bir doğru etrafında birleştirmeye çalışır. Çünkü herkesin aynı gerçeğe inandığı bir toplumda sorgulama azalır, itaat artar. Kitleleri yönlendirmek çok daha kolay hale gelir.
Peki bu soyut denklemin gerçek dünyadaki somut sonuçları ne oldu? Gelin şimdi tarihin acı dolu sayfalarına kısaca bir göz atalım.
Bu zaman çizelgesine baktığımızda rahatsız edici bir tekrar görüyoruz. Haçlı Seferleri, İkinci Dünya Savaşı, Çanakkale. Bu olayların hiçbiri milyonlarca insanın bir sabah uyanıp hadi savaşalım demesiyle başlamadı. Hayır, hepsi bir liderin, bir kralın ya da küçük bir grubun doğrusunun kitlelere mutlak gerçek olarak sunulmasıyla mümkün oldu.
Mesela Haçlı Seferlerini düşünelim. Bu halkın kendiliğinden başlattığı bir hareket değildi. Analize göre bu, Papa'nın kendi politik hedeflerini ve hırslarını kutsal toprakları kurtarmak gibi ilahi bir doğru kılıfına sokup tüm Avrupa'ya pazarlamasıyla başladı.
Aynı oyunu çok daha yakın bir tarihte, çok daha korkunç bir ölçekte görüyoruz. İkinci Dünya Savaşı temelinde Hitler'in kişisel doğrusu üzerine kuruluydu. Ari ırkın üstünlüğü ve Almanya'nın yaşam alanı. Bu son derece kişisel ve saplantılı inanç, propaganda yoluyla bütün bir milletin gerçeği haline getirildi ve sonuç, insanlık tarihinin en büyük yıkımı. Belki de bu trajedinin en saf halini Çanakkale'de görüyoruz. Bir yanda Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan gelen Anzak askerleri. Hayatlarında hiç görmedikleri bir coğrafyada, hiç tanımadıkları insanlara karşı savaştılar. Neden? Çünkü Londra'daki liderlerin doğrusu buydu. Sonuçta her iki taraftan da yüz binlerce genç insan kendilerinin almadığı kararlar uğruna can verdi. Peki eğer sorun doğru eşittir gerçek denkleminin kendisi ise çözüm ne olabilir? Çözüm bu iki kelimeyi zihnimizde yeniden ve doğru bir şekilde tanımlamakla başlıyor. Peki çözüm ne o zaman? İlk adım kelimelere yeni anlamlar vermek. Kaynağın önerdiği tanıma göre gerçek bir şeyin bütün halidir. Mesela bir dağ düşünün, bizim gördüğümüz, göremediğimiz her taşıyla, her ağacıyla, içindeki her canlısıyla o bütünün kendisi gerçektir. O bizden bağımsız, nesnel bir bütündür. İşte şimdi en can alıcı noktadayız. Peki doğru nedir? İşte doğru gerçeğin kendisi değil. O, bizim o dağ gerçeğine tırmanırken kullandığımız patikadır. Benim patikam kuzeyden çıkar, sizinki güneyden. İkisi de dağa çıkan geçerli yollardır. Yani doğrulardır. Ama patikaların hiçbiri dağın kendisi yani gerçeğin tamamı değildir. Doğru, bizim gerçeğe olan kişisel bakış açımızdır, yolumuzdur. Bu ayrım hala biraz havada kalmış olabilir. Hadi gelin birkaç somut örnekle bu işi iyice netleştirelim. İlk örneğimiz güneş. Güneş, hepimiz için ortak, tek ve tartışılmaz bir gerçektir. O, biz ne düşünürsek düşünelim, fiziksel olarak oradadır. Ama güneş tek bir gerçek olmasına rağmen insanlık tarihi boyunca onun hakkında sayısız doğru üretildi. Antik Mısırlılar için o bir tanrıydı. Bu onların doğrusuydu. Orta Çağ'da gökteki bir ateş topuydu. Bugün bir bilim insanı içinse o, nükleer füzyonla enerji üreten bir yıldız. Bunların hepsi kendi zamanının bilgisiyle üretilmiş doğrular. Ama hiçbiri güneş gerçeğinin tamamını açıklamıyor. Evren anlayışımızın tarihi de bunun mükemmel bir örneği. Yüzyıllarca Batlamyus'un dünya merkezli evreni bir doğruydu, sonra Kopernik ve Galileo geldi, daha gelişmiş bir doğru sundu. Bugün Einstein'la biliyoruz ki gerçek çok daha büyük ve karmaşık. Her doğru gerçeğe doğru atılmış bir adımdır. Ama yolculuk asla bitmez. Çünkü hiçbir doğru gerçeğin kendisi olamaz. Kaynağın kullandığı bu basit geometrik ilke aslında inanılmaz bir hayat metaforu sunuyor. Eğer gerçek dediğimiz şey o tek noktaysa, o tek noktadan sonsuz sayıda doğru, yani bakış açısı geçebilir. Bu da demek oluyor ki aynı gerçeğe bakan insanların sonsuz sayıda farklı ama geçerli perspektifi olabilir.
Peki tamam, bütün bunları anladık da bu bizim için ne anlama geliyor? Bu bilgiyi hayatımızda nasıl kullanabiliriz? İşte bütün bu analizin sonunda zihnimize kazımamız gereken en temel devrim bu. Doğru, gerçeğe eşit değildir. Bu sahte eşitliği zihnimizde kırdığımız an her şey değişir. Kendi inandığımız, savunduğumuz, hatta uğruna kavga ettiğimiz doğru, gerçeğin sadece bir parçasıdır, tamamı değil. Bunu anladığımız an zihinsel özgürlüğe ilk adımı atmış oluruz. Peki bu özgürlüğe nasıl ulaşacağız? İşte bize sunulan dört adımlık bir yol haritası. Birincisi, size mutlak gerçek diye sunulan her şeyi sorgulayın. İkincisi, kendi yolunuzun, yani kendi doğrunuzun birçok yoldan sadece biri olduğunu kabul edin. Üçüncüsü, başkalarının yollarına, onların farklı doğrularına saygı duyun. Ve son olarak, en önemlisi, amacınız haklı çıkmak olmasın, anlamak olsun. Bu adımlar daha empatik, daha bilge bir zihne giden bir patika aslında.
Ve bu son kışkırtıcı soruyla analizimizi noktalıyoruz. Düşünceler biz onları düşündüğümüz için mi varlar, yoksa onlar zaten bir yerlerde var oldukları için mi biz onları düşünüyoruz? Bu soru, gerçeğin ve bilincin doğası üzerine biraz kafa yormanız için size bir davetiye. Dinlediğiniz için teşekkürler.